on dokuz Mayıs yalnızca bir milletin bağımsızlık yürüyüşünün değil, bir inancın, bir direncin, bir umudun başlangıcıdır. Sadece bir bayramı kutlamıyoruz. Aynı zamanda bir görevi, bir mirası, bir inancı tazeliyoruz. Bu ülke sizin sesiniz, sizin hayallerinizle şekillenmeli. Çünkü gençliğe güvenmeyen bir millet geleceğini kaybetmiş demektir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ey Türk Gençliği" diye başlayan hitabı bir vasiyetten çok daha fazlasıdır. O cümle bir sorumluluk devridir. O söz bir uyanış çağrısıdır. Ve bu çağrı her kuşakta yeniden anlam bulur. Atatürk o büyük hitabede şöyle seslendi: "Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur." Bu cümle yalnızca bir güven ifadesi değil, aynı zamanda bir çağrıdır. Zorluk varsa çözüm sizsiniz. Karanlık varsa ışık sizsiniz. Umut lazımsa adı sizlersiniz. Meydanı bu nedenle size açtık. Burası sadece törene değil, gençliğin sözüne, hayallerine, taleplerine de açılmıştır. Bugün ne söyleyeceğinizi siz belirleyeceksiniz. Çünkü bu ülkenin geleceği sizin cesaretinizle, sizin özgür iradenizle, sizin hayal gücünüzle yazılacak. Sizi dinlemek demokratik bir zorunluluktur bizim için. Bu nedenle Mudanya'da gençlerin fikrini duymayan bir yönetim tarzına yer yok. Gençlik Meclisi'ni yalnızca bir temsiliyet değil, gerçek bir karar ortağı olarak görüyoruz. Sizler soru soran, araştıran, eleştiren, değiştiren ve dönüştüren bir kuşaksınız. Ve inanın ülkemizin en çok ihtiyaç duyduğu şey tam da budur. Gerçeği arayan, adalet isteyen, eşitlikte ısrar eden bir gençlik. Mudanya'da biz gençliğin susmasını değil, konuşmasını, boyun eğmesini değil, omuz omuza yürümesini istiyoruz. Gençlik Meclisi bunun bir nişanesi. Bu alanda konuşacak her genç yalnızca kendi sözünü değil, geleceğin Türkiye'sini kuracak sözü söylüyor olacak.
Size düşen görev bu emaneti yalnızca korumak değil, ileri taşımak, dönüştürmek, yeniden yazmaktır. Çünkü on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda bu milletin kaderi gençliğin omuzlarında yükseldi. Bugün de aynı inançla yükselmeye devam edecek. Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın on dokuz Mayıs, yaşasın Türk gençliği.
Çünkü biz gençler sadece bayramlarda hatırlanmak istenmiyoruz. Hayal kurmak yerine sınav takvimlerine, geçim derdine ve gelecek kaygısına hapsolmak istemiyoruz. Liyakat yerine torpilin ödüllendirildiği, emeğin değil, bağlantıların konuştuğu bir düzenin içine sıkışmak istemiyoruz.
Biz hep söylüyoruz, duyuyorsunuzdur, Mudanya'yı bir turizm, kültür, sanat merkezi yapmak istiyoruz. Mudanya'nın çıkışı turizmle diye. Çünkü çok önemli turistik unsurlarımız var bizim. Turizm de biliyorsunuz aslında bir ağırlama sektörüdür, ağırlama işidir. Ağırlamayı da en iyi yapabilecek kişiler gençler ve artık kadınlardır. O yüzden biz çok önemsiyoruz. Bu turistik unsurları daha çok tanıtır, daha çok anlatır, daha çok insanla buluşturursak, talep artarsa buraya, o zaman gençlerimiz için çok daha fazla iş kolları açılacak.
Gençlerin başta olmak üzere e, herkesin eğitim açısından kendini geliştirmek istediği noktada tam teşekküllü bir kütüphaneye aslında ihtiyacımız yok mu? Ya da e, varsa daha iyi hale getirip insanları bunun içine çekip kendisini eksik hissettiği noktada tamamlayabilecek ve gençlerin entelektüel bilgisini arttırabilecek bir e, noktada eksiğimiz var mı yok mu bunu merak ediyorum.
Ee, bir kütüphane açacağız. Çok tam teşekküllü bir kütüphane. Gençlik Merkezi'nin içinde kocaman bir kütüphane var.
Bu eğitim öğretim döneminin başında e, Mudanya Belediye'mizin üniversitemizle birlikte ortaklaşa yürüttüğü Öğrenci Dostu Kantin projesiyle inanır mısınız bizler bir bardak çay içmenin, e, susadığımızda gidip su alabilmenin e, ne kadar güzel bir duygu olduğunu Öğrenci Dostu Kantin e, projesiyle e, hissettik. E, öncelikle o yüzden öğrenci arkadaşlarım adıma ve kendi adıma bu konuyla ilgili teşekkürlerimizi sunmak isteriz başkanım.
Fark etmez kim oldukları. İnsanlar sadece. İnsanlara bakarken gülümsüyorum falan. Ama insanlar "Meh" yapıyor bana. Çok garip. Çok garip değil mi? Yıllar önce böyle değildik.
Maalesef toplumsal olarak çok tuhaf bir yere geldik. Çok bölündük. Her birimiz birbirimizi e, yargılar hale geldik. En büyük sorunumuz şu anda bu. Çok kolay yargılıyoruz, çok kolay yargıya varıyoruz. Toplumsal en büyük sorunumuz birbirimize hemen hak, karar vermek, yargılamak, ayrıştırmak, kendimizden farklı olanı hemen kenara koyup dışlamaya çalışıyoruz.
Toplum çok dağıldı. Dediğiniz gibi çok fazla farklı çatı oluştu. Bu da insanların birbirinden nefret etmesine sebep oluyor. Yani bu lise talebelerine kadar, hatta ortaokula kadar inmiş bir durum. Ben bunun biraz da aileden, ailenin geçmişinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum ne yazık ki. Çünkü demek ki aileler empatiyi çocuklarına empoze edemiyor.
Senin de söylediğin gibi aileye bağladın sen ama aslında ailedeki de eğitimin bir parçası. Aslında biz okullarda ağırlıklı olarak öğretim yapıyoruz. Eğitim ailede başlıyor küçük yaşta. Ee, oralarda da toplumun bugün geldiği durum maalesef toplumdaki vasatın e, e, ortalamanın düşük olması, e, entelektüel seviyenin düşük olması, kültürel birikimin, kültürel kişilik gelişiminin, kişisel gelişimin önemsenmemesi bizi maalesef bugünlere getiriyor. Ama ben sizlerden gerçekten çok umutluyum. Çünkü benim de sizlerden biraz büyük iki tane oğlum var. Onların da söylemlerini ve dünyaya bakışlarını görüyorum. Bizler gibi ayrıştırıcı, bizler gibi yargılayıcı değiller. Daha anlayışlılar. Daha karşıdakinin yerine kendini koyup bizde çok az olan empati becerisine sahipler. Sizler de öyle olduğunuzu görüyorum ben. Her ne kadar okulda kötü tecrübeleriniz olsa da genelinize baktığımda daha empati e, becerinizin, gücünüzün daha yüksek olduğunu görüyorum.
Bir şekilde okudum. E, Atatürk'ün ilkeleri, e, gençlere hitapları iyice okudum. E, ve onlara gerçekten gayret gösteriyorum. E, ve gerçekten sadece sizin değil de benim de atamdır. Çünkü bugün ben buradayım ve bu, memle- bu memlekete emek veriyorum.
Biliyorsunuz kültür mirasımızı gelecek nesillere taşımak için birçok işler yapıyoruz. Kamulaştırmalar yapıyoruz, restorasyonlar yapıyoruz. Amacımız geçmişten gelen kültür varlıklarımızı bizden sonraki nesillerin de deneyimlemesini sağlamak. Ama aslına bakarsanız en önemli bizden sonraki nesillere aktarılacak olan şey kültürümüz. Bunu da yazarak anca aktarabiliriz. Güney Hocam çok teşekkür ederiz, çok tebrik ederiz. Ee, emeğinize sağlık.
Kıymetli jüri üyelerimize ve yazarlarımıza alkışlarınıza teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık.
Elinde top tüfek mi var? Böyle haksız bir savaşta kim galip çıkar? Yine böyle mi bakar? Mavi mavi gözlerinde top tüfek mi var? Dünyaya senin gözünle hep savaş, hep yıkım, ateşler içinde.
Çok özel bir yapı, çok sembolik bir yapı. Ee, Mudanya'ya dair hayallerimizin aslında bir sembolü. Mudanya'da kültür varlıklarımızı ileriye, bizden sonraki nesillere aktarmak için gösterdiğimiz çabaların e, bir e, nişanı. Benden önce bu işi başlatan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Konağı bağışlayan Süheyla Topuzlar Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyorum burada hepimizin adına. Yok, burası bir Cumhuriyet Müzesi'dir. Birçok güzel eseri burada sergileyeceğiz. Çok kısa bir zamanda hızlı bir şekilde küratörümüzü de bulup küratörümüzün liderliğinde burayı yaşayan, canlı, dinamik bir müze haline getireceğiz. Artık statik müzecilik öldü. Dünyanın hiçbir yerinde kalmadı. Sadece bir grup eseri koyun ve ilelebet onlar dursun orada. Öyle bir şey yok. Bütün Mudanyalıların haftada bir kere geldiği, hatta birkaç kere geldiği bir yer olması gerekir. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir bina, çok özel bir bina. Ruhu var. Canı var, ruhu var. Ama gerçekten çok özel bir yapı. Merdiven, ger merdiven orijinal hali bu. Özgün hali, yüz elli yıllık merdiven, gerçekten elle işlenmiş, oya gibi işlenmiş bir merdiven. Ee, burada bir ham hamamın çatısı var altta. Bütün basamaklar falan hepsi orijinal ee, bağışçının. Ee, onlar da bir, bir de bir takım objeleri bağışladılar bize. Onlar da şimdi bizde depomuzda duruyor. Çok güzel eskiden kalma resimler, fotoğraflar var. Onları da buralara koyacağız. Ee,
Emeğinize sağlık. Bir müze kafe gibi bir işlevi de olacak mı başkanım?
Tabii elbette. Burada bir e, zemin katında bunun bir de e, kafe gibi bir yerimiz olacak ki dediğim gibi daha sık gelinsin, oturulsun, zaman harcansın, daha çok insan görsün.
Ay çok tatlı. Ya. Çok güzel. Çok güzel. Böyle.
Çok güzel.
Hep birlikte yan yana, omuz omuza durmanın sesi. Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın gençlik. Yaşasın umut. Yaşasın Cumhuriyet.
Kalbimde